Belli, dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden. Boşuna zamanı harcama doktor. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. <clears throat> Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Derman yerdedir, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dermanı yerdedir, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma, benim gönül yarama dokunma doktor.
Tutsana şunu.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Ağzına sağlık kardeşim.
Vay be.
Şunu.